Kıymetli kardeşlerim, Akyazı'da Hüseyin Harputoğlu hocamız vefat etti. Rabbim hocamıza rahmetiyle muamele eylesin. Hayatı boyunca hizmet etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i kendisine enis ve yoldaş eylesin. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine hem onu hem de bizi nail eylesin. Değerli kardeşlerim, bir muhasebe yapmak istedim. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Rahmetli Hüseyin hocamız hayatı boyunca Kur'an'a hizmet etti. Dünyalık işlerle fazla meşgul olmadı. Onun tek gayesi vardı: talebe yetiştirmek, kurra yetiştirmek, dini mübini İslam'a, Kur'an-ı mübine hadim olmak, hizmetkar olmak idi. Ve bu yolda da gayret etti, çalıştı, çabaladı. Ömrünün sonuna kadar bizzat bu hizmeti kendisi devam ettirdi. Tabii her fani gibi Hüseyin hocamız da dünyadaki ömrünü bitirdi ve ahirete irtihal etti. Dedik ya, Hüseyin hocamız çok gayret etti, çalıştı, çabaladı. Tabii ki bu çalışmaların neticesinde arkada bir şeyler bıraktı. Ne bıraktı? Yüzlerce talebe bıraktı. Kur'an kursları bıraktı. İrşad ettiği, hidayetine vesile olduğu bir sürü insan bıraktı. Büyük kazançla ahirete gitti. Başka bir adam düşünelim. Hüseyin hocamızla bu kişiyi kıyas edelim. Bu adamın ismi de Yılmaz Çalışır olsun. Bu Yılmaz abimiz dünyadayken çok çalıştı, gayret etti, gayret sarf etti. Binalar yaptı, AVM'ler yaptı, iş merkezleri yaptı. Yazlığı vardı, kışlığı vardı, lüks arabaları vardı, tatillere giderdi, her türlü zevkü sefasını yapardı. Hatta insanların birçoğusu bu adama özenirdi. Tıpkı bazılarının Karun'a özendiği gibi. Kur'an öyle haber veriyor. Estaizu billah. Ya leyte lena misle ma utiye Karun. Şu Karun'a verilen mallar keşke bize de verilseydi. İnnehu lezû hazzin azim. Ne kadar da şanslı bir adam derlerdi. Dünyada Hüseyin hocamız gibi alimlere, ilim ehline fazla özenen olmaz. Ama böyle zengin adamlara özenenler olur. Bu Yılmaz abimiz de dünyadaki hayatını sona erdirdi. Gün geldi, o da vefat etti. Hüseyin hocamızla onu bir kıyaslayalım muhteremler. Hüseyin hocamız arkasında yaptırdığı Kur'an kursları, yaptırdığı camiler var. Buralarda okunduğu sürece kıyamete kadar amel defterine sevap yazılmaya devam edecek.
Hüseyin hocamızın hidayetine vesile olduğu bir sürü insan var. Bunlar amel ettiği sürece Hüseyin hocamıza yazılmaya devam edecek. Hüseyin hocamızın yetiştirdiği yüzlerce hafız ve hoca efendi kardeşlerimiz okuttuğu, onların da talebeleri okuttuğu sürece Hüseyin hocamıza amel defterine sevap yazılmaya devam edecek. Ama bu Yılmaz abimiz kabre girdiği zaman dünyalıklarının hepsi arkada kalacak, kendisine asla fayda vermeyecek. Hatta o dünyalıkları elde ederken eğer fakir fukarayı gözetmediyse, zekatını sadakasını vermediyse o mal onun için bir yılan ve ejderha olacak diye aleyhissalatü vesselam Efendimiz beyan ediyor. Bununla beraber o dünyalığı elde etmek için bazen banka kredisi kullanmıştı. Bazı insanların hakkına hukukuna geçmişti. İşçilerinin hakkını belki de tam ödeyememişti. Faydası olmadığı gibi bu malların bir de bunların çetin hesabı var. Muhteremler, kendimize gelelim. Mezarda bize fayda verecek şeyler için gayret edelim. Dünyanın geçici zevklerine aldanmayalım. Merhum Necip Fazıl'ın dediği gibi, hasis sarraf kendine bir başka kese diktir. Mezarda geçer akçe neyse onu biriktir. Mezarda geçer akçe nedir? Efendimiz Aleyhisselam öyle ifade buyurmuş. Yetbe'ul meyyite selâsetün. Ölüyü üç şey takip eder. Ehlühü ailesi ve malühü malı ve amelühü ameli. Feyerci'u ithnani ve yebqa vahid. Bunlardan ikisi yani ehli ve malı mezara girdikten sonra geri döner ve yebqa vahid, yaptıklarıyla baş başa kalır mezarda. Değerli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselam'ın şu hadisi şerifini unutmayalım. La hasede illa fitneteyn. Dünyada imrenilecek, gıpta edilecek iki adam vardır. Bundan başkasına gıpta edilmez. Kim onlar? Raculun atahullahu malen fesullida ala heleketi fil hakki. Bir adamın imkanı var, zenginliği var, imkanları var, malı var, mülkü var ve bu malını, mülkünü Allah yolunda harcıyor. Zevkini harcamıyor, Allah yolunda harcıyorsa ben de bu adam gibi olsam da harcasam diye isteyin. Malım mülküm olsun da rahat edeyim diye değil. İkincisi, وَرَجُلٌ آتَاهُ اللّٰهُ الْحِكْمَةَ فَهُوَ يَقْضِي بِهَا وَيُعَلِّمُهَا. Diğer bir adama da Allah hikmet vermiş, ilim vermiş. O da insanları irşad için gece gündüz çalışıyor. Ben de böyle olsam diye böyle adamlara imrenin. Dünyalık zevki peşinde koşanlar, Dünyalık imkanlar elde edenlerin peşinden gitmeyelim, onlara imrenmeyelim. Onlar dünyada çok güzel olsalar da ahirette perişan olacaklarını, mezarda perişanlıklarının başlayacağını asla unutmayalım. Rabbim mezarda bizi mutlu edecek şeylerle meşgul olmayı hepimize nasip eylesin.